Evet baba, şimdi de genç kuş nasıl belli olur merak eden
Genç kuşun böyle olması lazım. 30-40 günlük.
30-40 günlük kuş böyle olur arkadaşlar.
İşte onu arkadaşlara diyorum ya, yumurtlayan kuş değil, yumurtlayacak kuş alın diyorum ya. Bahsettiğim kuşlar bunlar.
Mesela gagası kısa olur.
Küçük oğlum, daha gelişimini tamamlamamış. Yavru görüntüsünde.
Daha aynen kaç günlüktü baba bunlar?
35.
35-40 günlük kuşlar.
35, 30'da 40 arası yani.
Şimdi mesela ayakları nasıl olur? Tırnakları nasıl olur?
Oğlum daha nazik bak.
Ya daha gelişme aşamasında
Görüntüde zaten belli oluyor evlat.
aynen öyle. Böyle anlaşılır arkadaşlar.
Aha. Herhangi bir kırılma, tüy dökümü falan görseli bu hayvanlar alınacak hayvanlar damızlık için.
Anladım.
Aldıklarında bu hayvanları bu görüntüye dikkat alsınlar.
Yani genç kuş almak isteyen arkadaşlar,
<clears throat> Hı, görsel olarak zaten hayvan söylüyor.
değil mi?
Ben gencim diyor. Hı.
Peki yaşlı kuş nasıl olur baba?
Yaşlı kuşu zaten bilerek veren,
Bak mesela şurada yetişkin anaçlar var.
bak porsumalar başlamıştır.
Heh.
Deformalar, anladın mı?
Sırtındaki tüylerden bir.
Aha, gaga yapısı, ayak yapısı, hayvanı ecelemek istemiyorum bak.
Ayak yapısı. Evet.
Görüyor musun?
Bak ayağında hafiften kabarmalar var.
Aha, bu zamanla artıyor. Tırnakların, gagalarının uzaması, tüylerinin bozulması, dökülmesi bu hayvanın yaşlı olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Yani bıldırcında verimlilik bir senedir arkadaşlar.
Mesela makat bölgesinden dişi anlayabilir misin baba?
Yok.
Onu anlamaz.
<clears throat> Yok.
Erkeğin ötüşünden anlar mısın?
Zaten yaşlı olup olmadığını tırnakla gaga en barizidir.
Hı hı.
Zaten bir sene sonra erkeğe de bitiyor oğlum. Erkek diye bir şey kalmıyor.
Ha, verelim süresi bir yıl.
Ha, ama şimdi bazı arkadaşlar iki tane dişi koyuyor, bir tane erkek koyuyor. 3 senelik, 4 senelik diyor. O erkek yorulmuyor. O hesaplar istisna.
Anladım.
Bak şu hayvanın bir dikkatini çeker misin bak?
Evet.
Gördün mü? Bozulmaların, deformaların başladığını.
Mesela
Gel bir de buna tut. Kafa yapısına bak. Var mı herhangi bir şey?
yok zaten dediğin gibi anlaşılıyor aradaki fark.
Aha, aha. İlla da bunu anlamak için filozof olmak gerekmiyor yani.
Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Hayvanın genç veya yaşlı olduğunu
Biraz dikkatli baksınlar, kendileri de görecekler.
dış görünüşüyle anlayabiliyorsunuz. O yüzden veya gaga yapısından, tırnak yapısından, ayak yapısından.
Zaten duruşu bile farklı hayvanın, insana her şeyi anlatıyor. Yani ben buyum diye.
Evet.
Dikkatli bakarlarsa görecekler.
Mesela eline alınca
Bak yaşlı hayvanı gösterdim sana.
aynen. Mesela yaşlı hayvan.
Yani aynı 50 yaşına 60 yaşına gelmiş insanla benle sen bir miyiz?
Evet.
Şimdi senden benim genç olduğum, yaşlı olduğum anlaşılmaz mı? Gerçi ben pek belli etmiyorum da galiba. <laughs> Mahvettik.
Kral olaya harbi damgayı vurdun ha.
Limon, limon sıktım ya.
<laughs> Niye, doğru söyledin.
Şaka arkadaşlar, bazen gülmek de lazım.
Aynen öyle.
Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hadi. Demek sen benden gençsin. Videoyu kapatıyorum baba.
Mesela dedim.
<laughs>
<laughs> Bırak da biraz aç gönlümüze tok teselli verelim ya.
Kardeşim, önemli olan gönlünün yaşı ya. Yaş sadece bir rakamdır arkadaş.
Şimdi görüntü olarak ne olduğu belli ya, ben kendimi ön plana attım.
Anladım. Bakayım ellerine ayaklarına.
<laughs> Tırnaklarım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>